İlk olarak Chrome Store'dan tarayıcımıza eklediğimiz vize yardımcısı aracını açıyoruz. Otomatik randevu kaydı özelliğini, istediğimiz tarih aralığında randevu alabilme özelliğini ve mobil cihazımıza bildirim alabilmek için premium satın alma işlemini gerçekleştiriyoruz. Premium özelliği etkinleştirilmeden yalnızca en yakın tarihteki vize randevu uygunluğunda tarayıcıdan bildirim alabiliriz. Ardından Stripe ödeme ekranından güvenli ödemeyi gerçekleştiriyoruz ve premium aktif oluyor. İzleme aralığı alanından kaç saniyede bir tarama yapacağını ayarlayabiliyoruz. Bu alanda aşırı istek atarak engellenmemek için minimum altmış saniyede bir tarama yapabiliriz. Randevu alındığında telefonumuza bildirim almak istiyorsak ekrandaki uygulamayı indirip orada ÖKAN kodu bu alana girmemiz yeterlidir. Otomatik rezervasyon özelliği ile randevuyu bulduğu anda rezerve edebiliriz. Tarih aralığı filtresi ile sadece istediğimiz tarih aralığındaki randevular için rezervasyon yaptırabiliriz. İstediğimiz tarih aralığını seçtikten sonra izlemeyi başlatıyoruz. İstenilen tarih aralığında randevu bulduğunda otomatik olarak rezerve edecektir. Bulamadığı durumda bulana kadar bu döngüyü devam ettirecektir. Bu süreç içerisinde tarayıcının bu sayfasının açık kalması gerekmektedir. Vize yardımcısının çalıştığı pencerede sadece bu eklenti çalışmalıdır. Eğer bilgisayarınızı eklenti çalışırken kullanmaya devam edecekseniz bu pencere dışında bir pencerede çalışmaya devam edebilirsiniz. Eğer mobil bildirim seçeneği aktif edildiyse, randevu bulduğunda ve rezervasyon yapıldığında telefonunuza bildirim gelecektir. Seçenek aktif edilmediyse tarayıcıdan sesli bildirim alacaksınız. Verilen tarih aralığında randevu oluştuğunda, otomatik rezervasyon özelliği aktifse randevu günündeki en erken saate randevuyu otomatik rezerve edecektir.
En kısa sürede randevuyu almanız dileğiyle. Sorularınız için info at fklabs nokta co adresinden bize mail atabilirsiniz.